Anadoluyum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle bir eş, akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş.
İşte ben Anadolu'yum, yiğidim, çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır, biri Aras'tır, biri ucunda Serhat. Bir kızım vardır, Dicle'dir, bir oğlum var Fırat.
İki ikizim var, Seyhan Ceyhan, kıskançlık verirler ya da, her nesneye can verilir yeşil Çukurova'da. Bir oğlum vardır, uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım vardır, kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim ben Anadolu'yum.
Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Lazım, Çerkez'im, Dadaşım. Dedik ya bir babanın oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Abhazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte ben Anadolu'yum.
Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Neccar'ı yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'da hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de, Trakya'da, Roman, Marmara'da Mamoşum.
Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana Yunus, ben Hacı Bektaş'ım.
Ey sevgili, kendine gel. Sen benimsin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben aynıyım, ben babayım, ben dayı, yeğenim, ben eşim.
Ya Rabbi, sana az niyazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab, koru beni düşmanlardan, dış mihraktan. 35 yıldır ne baharım ne yazım, mevsimim de kış, kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım.